Bu kurs boyunca işletmelerin mikroservis mimarilere yöneldiğinden bahsettik. Birbiriyle iletişim kuran ve gerekli işlevselliği elde etmenize yardımcı olan bir dizi küçük mikroservisler de oluşturduk. Mikroservislerin en büyük avantajlarından biri farklı programlama dillerinde uygulama geliştirme ve geliştirme esnekliğidir. Bunlardan bahsettik. Bu kursta yaptığımız gibi Java ve Spring Boot kullanarak mikroservisler oluşturabileceğimizi öğrendik. Go, Python, JavaScript ve çeşitli diğer programlama dillerini kullanarak da mikroservisler oluşturabilirsiniz. Ancak mikroservis mimarisi keşfetmeye ve farklı dilleri uygulamaya başladığımızda bu mikroservislerin dağıtımları karmaşık hale gelir. Yani deployleri karmaşık hale gelir. Movie mikroservisi ve Customer mikroservisinin Java'da uygulandığını ve diğerlerinin Python'da uygulandığını varsayalım. Bu mikroservis türlerinin her biri için farklı dağıtım prosedürleri istemezsiniz. Bu mikroservisleri oluşturmak için kullanılan dil veya framework'ten bağımsız olarak birden çok mikroservisi deploy etmenin ortak bir yolunu nasıl elde edebilirsiniz? Go, Java, Python veya JavaScript mikroservisleri deploy etmenin bir yolunu nasıl edinebiliriz? Container'ların devreye girdiği yer aslında burasıdır ve en popüler konteyner aracı Docker'dır. Yapabileceğiniz bu mikroservisin her biri için Docker image'ları oluşturmak gerekiyor. Docker görüntüleri diyebiliriz ama imajı görüntü olarak çevirmek biraz kötü. Image demek daha böyle şık. Docker image bir mikroservisin çalışması için gereken her şeyi içerir. Application Runtime, JDK, Python, Node.js veya Application Code. Java uygulamalar için uygulamayı çalıştırabilmek için ihtiyaç duyduğunuz dependency'leriniz olan jar da olabilir. Yani her şey Docker imajınızın bir parçasıdır ve Docker imajına sahip olduğunuzda bunların herhangi bir altyapı üzerinde aynı şekilde Docker container olarak çalıştırabilirsiniz. Böylece bu Docker'ları lokal makinenizde, kurumsal bir veri merkezinde ve ayrıca cloud'da çalıştırabilirsiniz. AWS, Azure veya Cloud, Google Cloud olsun. Bunların tümü çok çeşitli şekillerde Docker kapsayıcılarının çalıştırmasını destekler. Yani Docker containerlarının çalıştırmasını destekler. Şahsi fikrim olarak containerların son 10 yılda mikroservis mimarileri açısından en önemli gelişmelerinden biri olduğunu düşünüyorum. Son birkaç adımda mikroservisleri kullanmaya başlamadan önce Docker ile bir başlayalım istiyorum. Bir sonraki adımda gelin Docker hakkında daha çok konuşalım.